Eve geleyim. Ben cigeri doğrayayım. Hanım da kuyruğu alır doğrar, bir ayağından da Yusuf'u sallar. Diyem gelin büyükler. Fatma, Rahme, Muhammed, Ali size bu lazım saplama. A küçükler de Ömer, Ayşe, Yıldız bunlar da yeşilliği temizliler, hazırlık yapıyorlar.
Hadi çocuklar hadi çabuk işinizi bitirin, akşam size kadayıf getireceğim. Hadi yavrum. Hadi tez olun.
Vallahi bugün Rahme çok yoruldu.
E yoruldu ne yapalım?
Pazartesiyle gitti ama mahvoldu okulda.
Mecbur ekmeğimiz keyfimizden mi yapıyor? Kim gelecek?
O ayrı.
Komşu mu gelip yapacak?
Sabahın azanında namazdan sonra her şeyimizi hazırlayık. Günün açılır açılmaz biz tezgahımızın başındayız. Yerlemeye başlarız. A müşteri geli, dırmıgını vuri çeki gidi babu.
Şerbet, şerbet. Gülme. Beleş, alalım seni beleş. Şerbet, şerbet, seni beş, sen alalım seni beleş.
Ondan sonra birlik, beraberliğimiz böyle doğdu. Bu şöhret çocuklara geldi.
Nerede bıraktım kalbimi bilmem. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede? Ne olurdu yerinde duraydı. Daha dün kalbim şuradaydı. Nerede unuttum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Nerede? Ah nerede, ah nerede? Kimde unuttum kalbimi acaba? Bir bilen olsa nerede? Ah, ah. Kimde unuttum kalbimi bilmem. Kimlere sorsam, nerelere baksam. Bir gören olsa nerede? Sevgilim al kalbimi derken bir de baktım yok ki yerinde. Bir bilen olsa nerede? Kimse bulan, kimse alan, alsa götürse ah beni de. Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene. Tam ona muhtaç olunca çekmiş gitmiş nerede? Nerede?
Ah nerede, vah nerede, nereye de koydum kalbimi acaba? Bir bilebilsem ah nerede? Kimlere sorsam, nerelere baksam, bir gören olsa ah nerede? Bir bilen olsa ah nerede? Kimse bulan, kimse alan, alsa götürse ah beni de. Nereye de koydum kalbimi acaba? Bir bulabilsem ah nerede?
Hayattaki tek varlığım.
Çok iyi bir baba, çok iyi bir arkadaş, çok iyi bir usta, çok iyi bir reis.
Babayı bitiren de yücelten de evlattır. Evlat babanın sırrıdır.
Emanetin emanetimizdir koca yürekli adam.
Atatürk'ün bayrağı gibi genlere bir bayrak yaptım. Dedim ki siz bu bayrağı tek tek taşıyacaksınız. Büyükten küçüğe kadar. Yol ise devam. Allah sizinle beraber olsun.